Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Geç. Ben de oradan gidiyorum.
Geri gel. Çabuk.
Al setleri. Ya elimde silah yok, sen rushlamışsın.
La adam geldi diyorum. Sen sağır mısın ya? Anlamıyor musun? Adam geldi.
Lan aşağıda adam aşağıda, biz yukarıdayız. Yukarıda bekle.
Abi adam koşarak geldi merdivenin oraya. Merdivende bayıldım zaten ben. Yukarıda bayılmadım. <laughs> Sen de Burak gibi itiraz etmeye başladın her şeye. Kabul etmiyorsunuz.
Lan orada ben loot yapıyorum.
Tamam işte ben de aşağıda savaşıyorum. Sen rahat loot yap diye ben savaştım aşağıda.
Düzgün bir
5 minutes later.
Hepinize merhaba dostlar, ben karşınızda Aziz Figen ve bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla da birlikteyiz abi.
birinde sarı birinde şey.
Şunların üstüne doğru gidiyorum abi, o setleri alalım.
Aynen aynen git git git.
Geri gel. Çabuk çabuk giyin setleri.
Al setleri. Adam geliyor lan. Buraya indi.
Yukarı gel yukarı, benim medkitim yok.
Adam geldi dediğim şey uzak indi ama burada yani.
Oha! Adam roket attı lan. Adam bayağı kızmış, bayağı kızmış adam.
Binaya yakın.
Neye kızdıysa. Geliyor. Yanda.
Sen neredesin?
Ben yukarıdayım.
Duydum sesi.
%100 bunun arkadaşları ya. Dörtlü işte, dörtlü dörtlü.
Dörtlü mü? He, ama bunlar direkt bitti. Dörtlü değildi bunlar.
He.
Burada gidiyor. Burada bot var, onu vuruyor. Al.
Hallediyorum bir dakika.
Bunun arkadaşı gelecek, ben bakayım oraya. Geliyor arkadan. Atladılar.
Geri gel.
Bizim çıktığımız yere çıktı.
Bir dakika bir dakika, benim mermim yok. Bu tarafı göremiyor zaten o, bir dakika.
Şurada da adam
Nerede la?
yukarıda merdivende.
Sağdan bir ses aldım, bir dakika. Şuradan bir ses aldım. Yani bu sağ tarafım. Bir ona bir bakacağım abi.
Mermi ne istiyorsan bende var. Canım yok, bekle.
Ha botmuş, tamam sıkıntı yok.
Yine adam var.
Geldim.
Ses var yani şu an. Görüntü yok da.
Gel abi, benle gel, benle gel.
Gelemiyorum, bir dakika bekle.
Sesini alıyorum burada.
Aha.
Botla bot dur. Koşan bot.
<laughs> Lan oğlum.
Bak hala loot yapıyor oğlum, sen ne biçim adamsın ya. Adam ölmüş. Fatiha okuyacağına loot yapıyor.
Loot.
Ses vermiyor. Ne oluyor lan?
Ulan komposter. Gerçek adam olsa var ya.
<laughs> Gerçek adam olsa öyle koşar mıyız Hakan abi? M4 cipçi yok mu hiç ya piyasada?
Gel kompostör var gel. Al.
Geldim.
3x almadım ben. Adam var gel. Burada. 3x bunun için de al gel.
Watch out!
Al şunu da attım.
I got supplies.
Hı.
Marked a location.
Hadi gidelim. Drop'u da alalım gidelim abi. Nasıl?
Drop değil, ben ona fişek attım ya o benim. Lan adam var orada lan.
Lan! Çıkma bekle.
Aziz sen vuracaksın. Rahatladım. Ulan Aziz lan.
Benim canım yoktu ki abi. Sen niye adama rush yaptın? Adamın cana bak.
Lan sen vurursun diye rushladım ben. Yoksa ben sıkacaktım, sıkmadım.
Neyse devam edelim.
5 minutes later.
Bu arada adam Uzi ile sıktı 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 sıktı. Ben sonradan fark ettim bana sıktığını Hakan abi. <laughs> Biliyor musun, adam dibimdeymiş, vuramadı beni. Baktım mermi değiştiriyor, hemen barrel'la çaktım kafasına. İniyorlar, her yere iniyorlar. Abi soldaki binayı sen al işaretlediğimi, sağ tarafı ben aldım. Güzel şu an.
Lan ben şu an ne yaptım bilmiyorum. Hah, geldi. Sakin ol.
Seni kaldırtmayacağım. Burada.
Geldim.
Sağda sağda dur. Atladılar.
Hı.
Güzelce yedi, dikkat et oradalar ha. Dikkat et.
Bir tane daha.
Hop üçleş. Bir tane daha var.
Geldi. Geliyorlar.
Watch out!
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Canı çok az. Birini bayılttım. Biri de aynı yerde bekliyor. Burada.
Watch out!
Beni bitirmeye çalışıyor.
Sen öldün Hakan abi ya.
Beni
Watch out!
Aynen.
bitiriyor.
Canıma baksana.
Tamam tamam.
Dua etsin canım yoktu var ya. Neyse.
Sonradan arkadaşı da gitmiştir herhalde.
Üçüncü maçla devam edelim. Canına bak adamın lan.
5 minutes later.
Öyle herkese rush yapılmayacağını öğrensin. Lan canım yok. Kaskım, yeleğim, hiçbir şeyim yok la. Abi bak. Şeytan. Şeytan taşlıyorum. Al. <laughs> Gördün mü şeytanı? Taşlayın lan şunu. Vurun şeytana.
Adam gördün mü?
Bilmiyorum da baga girdik. Aha adam gördüm. Yapma şunu, verme.
Geç. Ben de alacağım silah.
Adamı gördüm, bayılttım la.
Burada bir yerde.
İşaret attım adamı. Gel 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 gel.
Tamam.
Bir dakika, şu diğer bayılttığıma gideceğim ben.
Ben nasıl aldı lan?
Sana vurmuş o zaman, bana vuramadı. Şu diğerinin leşi hala gelmedi.
Can basıyorum ben.
Diğerini de öldürdüm.
Adam burada beni bir canla öldürdü. Geliyor.
Safe'te misin?
Yok lan safety değil. Adam can bas. Sıfır canım vardı benim.
Orada bekliyor benim gelmemi. Gideyim mi? İki kişiler herhalde.
Sağdan git sağdan. Gideceksen.
M4'te 23 mermi, MP5'te 17 mermi var. Nasıl? Hup. Anam ödüm patladı lan.
Bence M4'e geç.
Yedi biraz. Bu muydu seni bitiren?
Yumrukla.
Bu muydu seni bitiren?
He he bu bitirdi. Aynen aynen.
Dur. Oğlum bana bak bana. Sesim geliyor mu lan? Lan yerdeki adam bitirilir mi lan? Geri zekalı. He? Bitirilir mi? Çakal.
Sen devam et ya.
Yok yok Hakan abi, olur mu öyle şey ya? Sen benim silah arkadaşımsın.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
<laughs> Çıkıyorum.
Devam et, devam et.
Oh.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.